Evet, dur lan dur. Şşş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusufcan. Bugün sizlerle güzel bir oyun yükledim. Ve oyunu büyüttüm biraz. Yani arabalar falan aldım. Lan tamam, senin sesin çok çıkıyor, anladım. Bugün yeni aldığım arabayı test edeceğim. Daha yani 2-3 gün önce oldu. Ses denemesi, drift denemesi olan olacak mı diyenlere ses denemesi düşünüyorum. Yani ses denemesini hatta şimdi yapıyorum ses denemesini. Tabi onun için uygun yer yok diyecektim. Alt geçit var lan şurada. Evet, şuradan hazır mısınız? Bakın G diye yazıyor buraya. Ama burası değil. Hadi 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 drift'i çek. Dim. Of. İyi götürdü beni drift. Ananın. Buradan gitmiyor lan. Araba iyi bağırıyor bakın. Bu halindeyken araba iyi bağırıyorsa bir yankılı ses yerini bulmam lazım ya. Aa, şura olmaz mı lan garaj? Şş, oğlum sakin lan. Of, drift güzel atıyor ama. Bu arada yine araba alacağım yarın galiba. Tabi daha yankılı yere gelmedik. Oha lan. Bu ne? O egzoz patladı az önce. Az önce çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Egzoz bir patladı. Hadi canım. Egzoz bir patladı arkadaşlar. Pat diye bir ses geldi. Duyanlar zaten yoruma yazar. Güzel egzoz patlattın diye. Oo, araba güzel. Drift testini yapıyorum arabanın. Daha bu drift değil. Şimdi drift modunu alıyorum abi snow. Hazır mısınız? Şimdi driftin kralını görün. Üf, üf. İndirdim. Sağ direkt indi.
Tamam. Oba. İyi güzel kayıyor ha. Şş, oğlum tamam. Bir de gittim Bumblebee şeyini aldım ha. Güzel bağırıyor ama. Bağırttıralım yeniden. Şurada iyi bağırdı. Bağırdı. O yüzden sizin için şurada böyle güzel bir drift çekmeyi düşünüyordum ben. Videodan önce. Oo. Arkadaşlar bu video çok güzel olursa ciddiyim. Gerçekten aboneler pardon yükselirse gerçekten güzel bir oyun şey yapacağım. Tanıtacağım size. Elimde size göre oyunlar var. Oğlum sakin ol. Bakın görüyorsunuz nasıl drift çekiyor. Ben daha bir şey yapmıyorum. Bakın bakın. Gaza bastığım an driftman ya. Driftman kapatsam mı? Oğlum sakin ol. Ah. Hayvan aslanı öldürülür mü? Alayınıza bomba diyor lan adam. 2, 1, 0. Bu oyunu sakın indirmeyin. Çok kötüye benziyor. Arkadaşlar drift modunu kapatayım mı kapatmayayım mı? Arada kaldım. Durun şuradan. Oba. Gördünüz mü? O bize para kazandırıyor. Lan oğlum. Dıkşın. Kaç liramız var? Hemen bakıyorum. Şu anda elimizde 900 var. Araba 20 milyar. O yüzden daha çok drift. Amazing drift diyor. Yani güzel drift diyor. Efsane drift. Hadi ananın. Hadi Allah be. 800 daha git. Uy. Çok güzel drift atıyor bu araba. Alacağım araba çok güzel.
Arabayı
Çok güzel tokat atıyorum biliyor musun?
Video çekiyorum biliyor musun?
Olabilir. Ne yapabilirim?
Dur.
Ne oyun adı?
Ha?
Oyun adı ne?
Yükleyeceğim mi?
Hayır.
Oyunun adı?
Oo, araba güzelmiş.
Ha?
Araba iyiymiş.
<laughs> Herhalde.
Mustang.
Ha?
Mustang.
Oh. Kaç milyar verdim ben bu arabaya, haberin var mı?
Kaç para?
200.
Mal mısın oğlum? Kazıklamış da seni ya.
200 milyar verdim.
İkinci elde bir 100 abi 9 ona.
Ha? Ama oyunda. 100 liraya alır mıydın?
Oyunda da vurdum oğlum ben ya.
He, bulurdun. Başka bundan al.
Vurdum, ikinci el bak. Çıkması lazım mı?
Yine dayım komik şakalarından yaptı. İkinci seni kazıklamışlar diyor ya. Adam gitti. Adam bir de Vay P20 Lite kullanıyor ya. Hayır. Yaşından başından utan be. 30 yaşındasın sen. Videoya girdi. Süre var mı lan? Süre yok. Süre yok yardır. Süre yoksa yardır. No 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 bir şey. Walk my diyor. Yani yanlış tarafa gidiyorsun dostum. Bu tarafa gitmeyeceksin diyor. Hadi. Hadi canım. Hadi şuradan da bir bin çıkart. Allah be. Gözün çıksın. Tak indirdim. Bu arada arkadaşlar alacağım araba bunun 1000 katı yani. Arabayı bir bağırttırın. Bu arada osurdum. Osurma sesi geldiyse pardon. Yani efekt. Efekt. Dur oğlum. O ne lan? Tabii ki de osurmadım, efekt. Efekt. Yardırın beyler, yardırın, yardırın. Gel. Eh. Eh. Nefes alamadım lan. Yardırın beyler, yardırın derken. Lan oğlum sakin. Eh. Lan oğlum.
Onanın. Uy hadi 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 hadi. Osman. Şşş. Sakin oğlum. Oyunun ikincisi bu arada ha. Birincisi bok gibi. Hop lan alayınıza bomba. Aslan. Bakın arabam güzel. Dayım da dedi zaten. Oha lan 22 tane varmış. Arkadaşlar video mu durdursam? Başka ne test kaldı lan? Durun. Biraz daha bağırma testi yaptırabiliriz. Abone olun, gerisi kolay. Lan oğlum, lan oğlum, lan oğlum ya. Adam uh diyor yani. Uh ne demek biliyorsunuzdur ya, canın acıdı. Ah. Lanet. Lanet olsun be. Her yer elmas kaynıyor. Lan oğlum şuradan bir tane verin, verin lan. Anam. Oha lan. Çart diye bir ses geldi. Donun mu yırtıldı adam, ne oldu? Bu arada arkadaşlar yarış arabası. Siz de diyeceksiniz ki ya bu araba ne kadar hızlı gider görmek istemezsiniz. O kadar pis. Bakalım mı ne kadar pismiş. Araba bağırmayı geçti, drifti geçti, daha neyi geçecek? Bakın. Daha hiç basmıyorum. Oho. Yüzü geçiyor. Daha hiç basmadığım halde. Drift'e bak. Canı sulansın lan. Canın ne susa?
Lan tamam, yeter yeter yeter. Hadi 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 hadi. Şuradan da makas atsam ne güzel olurdu ama atamıyorum. Çünkü ceza var bu oyunda, evet. Doğru duydunuz. Ceza var. O zaman polis de var demektir. Hoş. Bu arada Bumblebee sevenler abone olsun, like atsın, yorum yazsın. Her şeyi yapın beyler. Kafanıza göre. GTA 5 gibi lan bu açık dünya. Ama sadece adam inemiyor, adam öldüremiyor. Yani araba oyunu. Yeter artık. Bir drift çeksek. Güzelce. Durun şimdi. Şöyle. Gördünüz mü? Arabayı yaptırdım. Nasıl diyeceksiniz şimdi. Nasıl deyin? Deseniz lan. Yorumlarda nasılsın? Nasıl yaptın be derseniz şu yukarıdaki tamir aleti boşa durmuyor kardeşim. Sen onu modifiye mi sandın lan? Kurtlar Vadisi'ndeki gibi hissediyorum. Allah'ım neydi günahım? Neyse arkadaşlar. Yorumlara görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben bu oyuna devam edeceğim. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.